Olayın başından itibaren seçim sürecine girdiğimiz aşama öncesinde de seçim sürecinde de Deva Partisi olarak net bir itirazda bulunmuştuk. Sayın Erdoğan'ın adaylığına ilişkin işlemler anayasanın yüz on altıncı maddesinin üçüncü fıkrası haricinde asla ve asla mümkün değildir demiştik. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle her türlü uyarımıza rağmen Yüksek Seçim Kurulu Sayın Erdoğan'ın aday olamayacağı açık şekilde anayasa hükmüyle ifade edilmiş olmasına rağmen başvurusunu kabul etmiş bulunmaktadır. Bu nedenle Cumhurbaşkanlığı Seçim Kanunu'nun onuncu maddesi kapsamında Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı adaylığının kabulüne dair itirazlarımızın sunulmasına ilişkin dilekçemizi sizlerle paylaşıyorum. Resmi gazetede yayımlanan geçici aday listesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adının da anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrasına aykırı olarak adaylar arasında yer aldığı görülmüştür. Daha önce iki defa Cumhurbaşkanlığı görevini yapmış bulunan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tekrar aday gösterilmesi anayasaya aykırı olduğundan geçici aday listesinin iptali gerekmektedir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yeniden adaylığı anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrasına açıkça aykırıdır. Bilindiği üzere on Mart iki bin yirmi üç tarih ve otuz iki bin yüz yirmi sekiz sayılı resmi gazetede yayınlanan iki bin yirmi üçe yüz yirmi bir sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile seçimlerin yenilenmesi kararı verilmiştir. Seçimlerin yenilenmesine ilişkin söz konusu karar Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından değil, Cumhurbaşkanı tarafından alındığından anayasanın yüz on altıncı maddesinin üçüncü fıkrasına açıkça aykırılık teşkil etmektedir. iki bin on yedi Anayasa değişikliğinde mevcut Cumhurbaşkanı'nın statüsüne ilişkin özel bir düzenleme yapılmamış, bu konuda istisnai bir statüde öngörülmemiştir. Buna ilişkin bir geçiş hükmünün anayasada yer almaması, Sayın Erdoğan'ın adaylığı bakımından özel bir durum sağlanamadığından, Sayın Erdoğan'ın yeniden adaylığının kabul edilmesi anayasanın açıkça ihlali anlamına gelmektedir. Tüm bu gerekçelere rağmen Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın adaylığının kabul edilmesi anayasanın yok sayılmasıdır. İşte Deva Partisi olarak Anayasanın yok sayılmasına açıkça itiraz ettiğimizi ve tarih huzurunda açık anayasa ihlalinin çok ağır müeyyidelerinin olacağını bir sefer daha ifade etmekte fayda görüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından erken seçim kararı alınmadığı sürece Sayın Erdoğan'ın yeniden adaylığı anayasaya aykırı olup bu açık hükümlere rağmen adaylığın kabul edilmesi anayasanın yok sayılması anlamına gelmektedir. Bu ülkede yaşayan her bir vatandaş ve fert anayasanın yok sayılmasına açıkça itiraz etmelidir. Resmi gazetede yayınlanan on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihli Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin geçici aday listesinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olarak gösterilmesinin anayasanın yüz birinci maddesinin ikinci fıkrasına açıkça aykırılık teşkil ettiğini, bir kimsenin en fazla iki defa Cumhurbaşkanı seçilebilir hükmü ve on birinci maddesinin anayasa hükümleri anayasa, yürütme, yasama ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır hükmüne aykırı olduğu gözetilerek Sayın Erdoğan'ın adaylığına açıkça itiraz ediyoruz. Ve tarihe not düşmek adına itirazımızın kabulü ile aday listesinin düzeltilmesine karar verilmesini ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı geçici adayları listesinden çıkartılmasını saygılarımızla Yüksek Kurul'dan arz ve talep ediyoruz.